Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber arkadaşlar efsane video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars'ın ikinci bölümünde karşınızdayım. Hepinize hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın ikinci bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce bu videoya en az yedi like atarsınız arkadaşlar. Çok sevinirim. Arkadaşlar e, bugün aslında arkadaşlar Noob versus Pro gelecekti. E, bugün bir aksaklık oldu. Gelmedi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben bir kendim şehir kuruyorum. Bir hafta önceden başladım, bir şehir kuruyorum. Noob ve Pro o şehre taşınacak. Öyle bir seri başlatacağım arkadaşlar. O yüzden birazcık gecikti. Yarın Noob ve Pro gelecek arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Dediğim gibi tekrardan videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. İlk maçımız voleybol savaşı olsun arkadaşlar. Hadi bakalım ilk maçımıza girelim. Sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hmm.
Don't mess with the ball!
Evet, karşı takım çok güçlü. Ama biz yeneceğiz. Yanlış yere gitti. Neyse. Arkadaşlar videoları izleyen var ama abone olmayan çok fazla kişi var arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olun. Kalbimi kırıyorsunuz. Lütfen abone olun. Abone olsanız sevinirim. Ama arkadaşlar bu bir eğlence kanalı. Ben abone kazanmak istemiyorum. Yani isteyen abone olsun, isteyen olmasın arkadaşlar. Ben bu kanalı eğlence olsun diye, izleyiciler izlesin diye yani. Eğlensinler diye çekiyorum ben böyle tarz videoları. Yani yoksa benim amacım öyle şeyler değil. Neyse ilk maçımızı aldık. Aa. Oo, güzelmiş. Türkiye'nin olmaz. Kızları. <laughs> O ne ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım. Herkes birbirinin kupasını çalacak. Ben burada kalayım. Siz çalın kupayı gelin. Arkadaşlar bu arada asla hırsızlık yapmayın. Hırsızlık yapmayın. Bunu çalmaya mı geldiniz siz? Onu niye alıyorsun? Bir de ayı kupayı alıp götürüyorum. Çok komik olurdu. Evet, gel gel gel. Çekil. Ya ne yapıyorsun? Ya.
Artık hadi bakalım biz kazanacağız. Ya. Aa. elli kere falan ulti bastım. Öleceğim. Ya abicim. Kupayı koruyun. Nasıl oynuyorsun ya? Ya çok kötü oynuyorlar. Neyse sağlık olsun. Ben biraz voleybol savaşı oynayacaktım da voleybol savaşı oynayacak. Neyse savaş topu oynayalım o zaman. Çok sinirlendim ya adamlara. Kupayı al haritasını bir kez daha oynayacağım sonunda. Videonun sonunda falan bir kez daha oynayacağım. Bu bir eğlence kanalı yani. Başka şeyler için yapmıyorum. Arkadaşlar aboneyi göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim.
You wanna brawl?
Aboneyi göstermeyeceğim. İki Yani eğlence için çektiğim için aboneyi göstermeme gerek yok.
Don't mess with the bull.
Evet, kutu mu başka bir şey mi? Evet, başka. Ben arkadaşlar birazcık altın biriktirip şu karakterlerin gümüş altın falan var ya arkadaşlar. Onları alacağım. O yüzden ben biraz altın biriktiriyorum. Elmaslarla altın alacağım. Bu sezon biriktirmeyi düşünmüyorum. Ben biraz kostüm alacağım. Kostüme düştüm ben karaktere. Şu an ihtiyacım yok benim. Neyse. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar yarın kesinlikle Noob versus Pro gelecek.
Yo, I'm in charge.
Tamam. Yani en çok heyecanlı izlediğim
You wanna brawl?
Al bakayım topu sana da ver.
Hmm. Şu görevleri yapmayı düşünüyorum. Şunları yapacağım. Üçünü de. Neyse hemen devam edelim. Galiba bir şey açtı orada. Neyse.
You wanna brawl?
Bu arada arkadaşlar yorumlara bazen yazıyorlar. Şimdi o sırada hacker gelecek falan diyorlar. Diyorsanız onlar arkadaşlar falan Hacker
No, I'm in charge.
Good gelmeyecek de hacker gelebilir. Good'la ilgili bir sürü şey var. Yok ben Good getirmeyebilirim ama hacker gelecek. Good gelmez ama. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.
Don't mess with me.
Evet. Neyse yeter. Yeter oğlum. Evet.
No, I'm in charge.
O şeyi açmış. Ben şu an Shelly'nin şeylerini açmak istiyorum. Shelly'yi yükselteceğim. Evet.
Say hello to my little friend.
İlk yok. Üçüncü, dördüncü kupa yolu savaşçımızı açacağız. Biraz daha oynadığımda. Videoyu ben arkadaşlar çok fazla oynamıyorum bu hesapta. Sizin için oynamıyorum. Yoksa ben bin kupa falan yapıyorum.
Don't mess with the bull.
Arada bir oynayacağım.
You wanna brawl? You wanna brawl?
Kutu falan biriktireceğim. Kutu açılımı falan yapabiliriz.
Not fun.
Güzel olur.
You wanna brawl?
iki bin kupada oyun kazanıyoruz. Çok güzel.
That'll teach you.
Hı.
Don't mess with the bull.
Yeter. Arkadaşlar büyük kutularda nasıl karakter veriyor diye yazanlar var. Arkadaşlar büyük kutuda otuz, yirmi veya kırk yazınca karakter veriyor. Bir de parlayınca karakter verdiği gözüküyor. Mega kutuda da altı yazınca ya da yedi, sekiz, dokuz yazanlar var.
Don't touch my floaty!
Orada arkadaşlar. Evet.
No, I'm in charge.
Bir daha sabah atayım.
You wanna brawl?
Topla birlikte gittim. İki gol devam. Tamam. Şimdi görev yapalım arkadaşlar biraz. Bir takımda beş maç. Ben bu hesaba yeni başladığım için bu arkadaşlar kulübümüz Alper P. Katılabilirsiniz. Bakın dört tane arkadaşım var. Bir de yedi yüz elli üç. Burada en az benim. Şu Cemre'yi geçsem iyi. Neyse. Son iki maç yapalım. Bir savaş topu, bir de kupa hırsızları olsun. Onunla oynayalım.
Don't mess with the ball.
Bu videoyu sonlandıralım. Şu anki bölümler arkadaşlar birazcık heyecan var. Sonradan çok heyecanlı oldu. Bundan şüpheniz olmasın.
I'm in charge.
Kafa kalktım. Neyse şimdi tamam.
Don't mess with the bull.
Kupa hırsızlarını bir alacağım. Oynayayım. El Primo. Bunları kazanayım. Şunun görevi de var kupa hırsızlarının. Video dışı belki yenerim. Ama yedi günmüş. Vallahi bilmiyorum. Bir de yapabilirsem yaparım. Ben kupayı korumayacağım. Burada küçük biliyorsun diyor.
Showtime.
Beni korusun diyor. Ondan niye var? Tamam. El Primo ile güzel oynadım. bir sıfır. Aa. Sen var ya. Sıra bana alacağım kupayı. Bak bu ekip güzel. Bir elde Nedir ya? Bu arada arkadaşlar B S I D'mi göstereceğim. Brawl Stars I D'mi. Birlikte oynayacağız. Göremedim. İşte bu. Kazandık. Bir el daha mı oynayalım arkadaşlar? Dur şunla, şu Hüseyin'le Hüseyin'i ver. Tamam, istek attım, kabul ederse eder. Yani oyuncu I D'mi son videonun sonunda göstereceğim. Oo, iki bu. Çok güzel. Ama karşıda da Poco var. Hadi bak, ben kupayı bekliyorum.
Showtime.
Hadi dalın koçlarım. Bu Poco bana hiç sevmez. Bu ya. Sen kimsin? Böyle alan var mı? Abi çok sıkıntılı. Bu takım çok güçlü. Abi dalın dalın geliyor.
El Primo is here. Primo Punch!
Hayır ya. Almadım kupayı. Sinir bastı. Çabuk çabuk. Oh tamam tamam tamam. Hadi bir bir yaptık beyler.
Showtime.
Yenildik.
Yok ya, bizim suçumuz değil. Karşı takım güçlü. Neyse arkadaşlar. Hemen oyuncu I D'mi göstereyim şurada. L Q Q sekiz Y L doksan iki V. Bu benim I D'm. Yazın arkadaşlar, kabul ederim. Arkadaşlar neyse, videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, Hüseyin de geldi. Az önce istek attığım.
Yo, I'm in charge.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.